Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm birader.
Aleykümselam, hoş geldin. Evet.
Bizi Akbelen'e götürür müsün sana zahmet?
A- Akbelen değil mi?
Akbelen'e.
Şey, e, pardon beyefendi, bir kemerinizi takarsanız sevinirim.
Bana gerek var mı?
Yok, size gerek yok ama arkadaş takarsa.
Ben beyefendi miyim?
Yani evet öylesiniz.
He? Bizi sana şu ileriden sağ yap, kestirmeden götür. Ne kadar alacağım bizden?
Yani şeyin tarife ne yazarsa.
Saçlar da havada, şuna bak hele ya.
Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Allah'ım sen ona doğru yolu göster ya Rabbim. Amin. O yoksa o bu yolu bulamaz.
Ne zamandır?
Yeni başladım.
Yeni mi başladın?
Yine evet.
Niye yapıyorsun? Başka iş mi yok birader?
Yani yok. O yüzden bu işe başladım beyefendi.
He? Yapla beyefendi miyim ben?
Evet.
Sen bana nasıl beyefendi diyorsun?
Hasbihal beyefendi.
Ben bak bakayım şu halime, ben beyefendiye benziyor muyum?
Bana göre evet öylesiniz.
Nasıl öyle sana göre?
Beyefendisiniz.
Birader sen kardeşim ne biçim konuşuyorsun sen benimle? Ne diyor lan bu?
İleride bir sağ çeksin.
Sen ileride şurada bir sağa çeksene bakayım bir.
Çeksin sağ.
Bana öyle sinirli sinirli tepkiler yapma. İçten içten öfkelenme. Seni burada vururum şimdi.
Sulamasın sağ.
Oflama, tamam mı?
Peki.
Sen şurada bir sağa çek bakayım bir.
Tabii bey.
Sen beyefendi diyor.
Bak hala beyefendi diyor ya.
Sen in hele, ben beyefendiyi göstereyim sana, gel. Gel.